Fox TV ekranında çarşamba akşamları yayınlanmakta olan Adım Farah dizisinin 18. yeni bölümü 18 Ekim çarşamba akşamı izleyicilerle buluşacak. Dizinin yeni bölümünde neler olacağı ile ilgili detaylar şöyle: Tahir'in şirkete ortak olması, Tahir'e hisselerini devreden Haluk'un da ortadan kaybolması ve tüm bu değişen, belirsiz durumlar Behnam'ın İran'daki bağlantılarını tedirgin eder ve Behnam İran'a gitmek zorunda kalır. Behnam'ın yokluğunda Farah ise Tahir ile bir araya gelmeye ve onu bu intikam planından vazgeçirmeye çalışır. Ancak Farah ile Tahir arasında gerçekleşen buluşma ve sonrasında yaşananlar sırların ortaya çıkmasına yol açar. Ali Galip'in vasiyeti açılır ve şirket hisselerini bıraktığı kişi herkesi çok şaşırtacaktır. Mehmet ise kendisini Vuran'ın kim olduğunu hatırlamaya çalışırken bambaşka ama çok önemli bir şeyi hatırlar.